Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çekeceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi şu an böyle tableti televizyona bağladım. Şimdi USB'den çıkıp size göstereceğim. Ama video başlamadan önce size bir şey göstereceğim. O burada en sevdiğim oyuncağım Musi var. Tamam, şimdi videomuza geçebiliriz. Musi, sen burada bizi izle. Şimdi bir şu USB'den çıkmam lazım. Tamam, USB'den çıkıyoruz şimdi. Hazırsınız arkadaşlar. Şimdi ekran yansıtmayı durdur dedik. Şimdi böyle bir şey çıktı. Karşınızda böyle bir şey çıktı. Şurada bir tane bir şey var. Bir dakika göstereyim arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bununla çekiyorsunuz. Ay, bununla yanlış söyledim. Bununla böyle yansıtabiliyorsunuz. Bir de bir tane kablosu var. O da şu arkadaşlar. Elimle tuttuğum kablo. Bu kabloyla yapabiliyoruz. Şimdi başlayalım. Şimdi şuradan Anycast'e bağlanıyoruz. Wi-Fi diyoruz. Anycast'e bağlı. Şimdi buraya geliyoruz. Ekran yansıtma diyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi bağlandı. Ve şimdi oyunumuzu oynayabiliriz. Futbol oyunu açamam çünkü şey oluyor, internetle aynı zamanda bağlanamıyor. O yüzden şunu açacağım. Neden buradan başlattık ki? Neyse. Bu. Televizyondan da izleyebilirsiniz. Buradan da. Nereyi tercih ediyorsanız arkadaşlar. Nereyi tercih ediyorsanız. Aa!
Yok ya, bunu oynamayacağım. Arkadaşlar, bunu oynayabilirim istiyorsanız bize bunu yorumlarda yazın. Bunu oynayacağım. Ama şimdi girdik bu oyuna. Gördüğünüz gibi şunu oynayacağım. En son bölüme geçelim. İlk bölümden başlayalım. Aa! Kedi bölüm. Arkadaşlar, yine kedi bölüm. Bunu ben öldüreceğim. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.